Beklemek mi zor ya da ölmek mi söyle? Acınacak haldeyiz herkesin gözünde. Git şimdi kiminle olmak istersen ol umrumda değil. Ama bütün günahlarım senin boynuna, ölmek nedir sen de bil. Git şimdi bir daha gelme istemem seni. Zalimlerin ordusuna hoş geldin be sevgili. Sen de kötülerdensin, beni öldürenlerdensin. Bitti artık sen katilsin, sen de şerefsizsin. İzmir ağlıyor bak damla damla bitiyor. İçimdeki kanla kalemin mürekkebi ağlıyor. Doldum taştım artık ilaçlarsa kesmiyor. Her gece uykusuzluktan gözlerim kan ağlıyor. Beklemek mi zor ya da ölmek mi söyle? Acınacak haldeyiz herkesin gözünde. İzmir ağlıyor bak damla damla bitiyor. İçimdeki kanla kalemin mürekkebi ağlıyor.